Kanala geçeceğiz büyük ihtimalle. İkinci kanal olursa da lütfen o kanalı da takip etmeyi unutmayın. Bunun da bilgisini hemen vereyim sizlere istedim. Bu arada V nokta arkadaşımızdan gelmiş bizlere Mustang Gold oyunu ile başlıyoruz. Jackpot mu yakalıyorsun burada? Oha, Jackpot'tan Grand Grand mı geliyor acaba? Bak Mustang Gold'da da böyle hani şeyler görmemişizdir ha. Mayor da gelebilir gerçi, bin lira. Minör, minör, Mayor var. İkinci mayor açıldı. Grand, iki grand, iki minor, iki major. Oha, beş bin lira geldi abi. Ciddi misin? Oo, direkt max win gelmiş hatta. Tebrik ediyorum bu arada. No yo, bunun max win'i beş bin x değil ki. Devam ediyor. Okey. Ben bunun max win'i beş bin x sanıyorum. Gerçi dur la, beş liradan bir liradan değil ki bu. Ben iyice kafayı yedim bu, <laughs> bu oyun. Doğru doğru doğru. Niye bir liradan diye düşündüm bir anda. bir liradan değilmiş ama Grand yakalaması da mükemmel oldu. Üstüne zaten daha kolektler gelecek, edecek falan filan. Daha da güzel bir kazanç gelecektir. Ee, ve arkadaşımızdan bakalım nasıl bir kazanç sağlamış kendisi. Bunun üstüne çok fazla da böyle Mustang Gold'da bir kazanç geleceğini düşünmüyorum ama e, yüz otuz beş lira daha tebrik ediyorum ve arkadaşımızı toplamda beş bin üç yüz seksen beş liralık güzel kazancından dolayı umarım çok çok daha güzel kazançlar olur. Geçelim sizlerle ikinci oyunumuza. bir yirmi beşlik bet ile Hot Fiesta oyunu ile devam ediyoruz. Özgür arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Haydi bakalım. Hot Fiesta'yı izlemeyeli uzun zaman olmuştu ama izlediğimizde de maşallah şunlar full artı üç falan veriyor. Acayip güzel kazançlar çıkıyor. Gerçi bu sefer artı birler artı ikiler de çıktı. Başta güzel başlamıştı ama yine de güzel bir kazanç gelecek herhalde. on yedi free spin gayet yeterli bu oyun içinde. Bu arada umarım sizler de iyisinizdir. Sizler de kasalarınızı katlamaya devam ediyorsunuzdur. Siz siz olun. Sizi üzecek rakamlarla lütfen oynamamaya çalışın. Daima şans oyunları oynadığınızı unutmamak gerekiyor. İlk iki x gelmiş. Sizlerin de bu tarz Max Win rekor kazanç videoları varsa Telegram kanalından bizlere gönderebilirsiniz. Maşallah iki tane üç x, bir tane daha iki x geldi. Telegram kanalının linki hemen videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda hem benim oynadığım ve önerdiğim site linklerine ulaşabilir hem de Telegram kanalı linkini görebilirsiniz. Hele henüz Telegram kanalına katılmadıysanız kesinlikle sizleri de aramızda görmekten büyük keyif ve mutluluk duyarız. Çıkın çıkın gelin. Kapımız daima herkese açık. Güzel. iki x daha.
Birazcık daha çarpan yavrum ya. Birazcık daha çarpan be. Bugün farklı oyunlarla başladık bu arada. Gayet güzel. Oy, güzel çizdi. Güzel çizdi. Güzel çizdi. Sensational iki yüz seksen üç lira en azından birazcık daha kazancı arttırdı burada da birazcık daha çarpan lazım. Bir de premium sembollerden bol bol lazım. Son beş spin kalıyor. Çarpan ver. Çarpan ver. Çarpan ver lan. iki x, iki x. Bir tane daha iki x geldi. Gayet güzel. Artık premium sembole ihtiyacımız var. Daha atacaksın sen çarpan zaten. Haydi. Böyle geziyor ya. <laughs> İnsanın psikolojisi bozuluyor. yüz seksen altı lira daha dokuz yüz elli liraya çıktı. Başa bu arada wild'ların yani çarpanların gelmesi de güzel oluyor. Bir spinimiz daha var bundan hariç. yedi yüz beş lira dedi maşallah. Bunlardan, bunlardan verdi herhalde. Full çizdi orayı değil mi? Full line yaptı herhalde. Buradan da güzel bir kazanç gelecek. Toplamda bin sekiz yüz seksen iki liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum Özgür arkadaşımızı. Umarım çok çok daha güzel kazançlar olur dostum. Geçiyorum üçüncü replay'imize. Bakalım üçüncü oyunumuz neymiş, nasıl bir kazançmış, hep beraber izleyelim. Oh, bu sefer No Limit City Awesome Quiz ile devam ediyoruz. mister Rex arkadaşımızdan gelmiş dört liralık. Bu oyunda var ya, benim de inanılmaz güzel bir kazancım vardı. Sizden gelenlere bu arada kendi videomda atmıştım o zamanlar. Acayip güzel ödeme yapmıştı ya. A- Aslı söylemişti bizim moderatör arkadaş. Memo şu oyunu da dener misin falan pişman gibisinden. Dedim ki bir tane satın alım yapayım, ne olacak? Yaptık abi. Lan dedim bu neymiş ya? Ondan sonra zaten No Limit City'yi daha da çok sevmeye <laughs> başladım yemin ederim. Böcekler de gezerek, havan böcekleri gezerek de çarpanı arttırıyorlar. Eğer kapalı yer, kapalı yerlere giderlerse oradaki e, sıraları da açıyorlar.
Kapı çizebilir. Güzel. Gayet güzel. Sonra da white attığı için daha da geziyor bu abimiz. Maşallah. Buradan güzel bir kazanç çıktı zaten. beş bin dört yüz elli iki lira. Direkt, direkt X üç veriyor ya mavisi. Artı X iki çünkü. Bu X bir veriyor. Burada çizgi bir şey yok. Asları çiziyor sadece. O yüzden kü-, e, düşük bir kazanç olacak. Toplamda altı bin dört yüz on dokuz liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum mister Rex arkadaşımızı da. Umarım çok çok daha güzel kazançların olur. Geçtim sıradaki replay'imize sizlerle beraber. kırk liralık bet ile Sweet Bonanza mı izleyeceğiz? Çok iyiymiş. Emre arkadaşımızdan gelmiş. Umarım farmdan gelmiştir bu. Vallahi umarım farmdan gelmiştir. Yüksek betten farmlarken free spin'den güzel bir kazanç alırsan yemin ediyorum Sweet Bonanza acayip keyif katıyor. Bazen inanılmaz ödemeler atabiliyor ya. Hiç beklemediğin anda free spin'e giriyor ya şu oyun. Bir de yüz x yüz x atınca çıldırıyor yemin ediyorum. Üzüm. Oy, elli x geldi. Güzel bir patlama. Kalpler de patladı. Üstüne bir de yüz x, toplamda yüz elli x neymiş ya? Hem yüz x hem de elli x aynı anda yakaladığında zaten kazanç nasıl alamayacağım? Bir de kalpleri patlatmış adam. Daha ne yapsın? Yine güzel bir kazanç geliyor bu arada. Nice. Harbiden nice lan. Üzüm bir. Üzüm bir. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. kırk bir çarpanla yedi bin yüz elli liralık bir kazanç daha. Toplamda altmış beş bin liraya ulaşmış. Son iki spin artık. Güzel. Artı beş geliyor mu? Gelmedi. Sıkıntı yok. Buradan da ufak da olsa artık bete göre <laughs> güzel bir kazanç geldi. İnşallah yetmiş binde görmüştür. altmış yedi bin beş yüz yetmiş iki liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum Emre arkadaşımızı. Geçiyorum sıradaki replay'e sizlerle beraber. Zeus versus Hades oyunu ile devam ediyoruz. Bizim sizden gelenlerin olmazsa olmazlarından herhalde Fahrettin arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Oyun at bakalım Uğur'cum. Her zaman söylüyorum. Para kazanamayan tek insan ben olabilirim. Şakasız bak. Millete bakıyorum üç tane dört tane wild'ları sıralıyor abi. elli x'leri yirmi beş x'leri atıyor. Bize gelince nanay şuraya atarsa bir tane iki x. Devam. Sonra para kazanmaya çalış.
Güzel. Bak işte. Bak işte. Ne diyeceksin ki? Bak iki x düşük. beş x geldi. Bu da çok kötü değil. Bu da onları birleştirdiği için fena olmayan bir kazanç. bin lira. Ama tabii ikinciye veya dört, şey, beşinci sütunu da doldurursa çok iyi olur. Veya premium semboller lazım. bin iki yüz on beş lira buradan. Premium sembol de geldi maşallah aşağıya zaten. üç bin dört yüz iki lira. Herhalde e, ikinci veya beşinci kolona atmayacaktır. Buraya wild attığı için iki bin dokuz yüz on altı lira daha. Son spin. Fena olmayan bir kazanç. Aşağıda yine kartalları birleştirdi. bin dokuz yüz doksan sekiz lira da burada. Toplamda on bin beş yüz altmış liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum Fahrettin arkadaşımızı. Geçiyorum sizlerle sıradaki replay'imize o zaman. Gates of Olympus altı yirmi beşten farmlarken gelmiş abi. Güzel bir kazanç sanırım. Hasan arkadaşımızdan gelmiş ilk olarak altı x, daha sonrasında bir de beş yüz x yakalıyor. Bu double şans açıkken gerçekten, e, inanılmaz güzel çarpanlar atabiliyor yukarıdan. Bence double şans daha fazla free spin'e girmesine değil de daha fazla çarpan atmasını sağlıyormuş gibi geliyor bana. En azından benim batıl inancım böyle. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Yorumlar kısmında lütfen belirtmeyi unutmayın. on bir bin iki yüz elli sekiz liralıkta güzel bir kazanç almış kendisi. Tebrik ettik tekrardan Hasan arkadaşımızı. Geçtik sıradaki replay'e. Yeniden Zeus versus Hades'teyiz. Bugün iki oldu bak. Dedim ya, sizden gelenlerin olmazsa olmazı. Gates of Olympus da öyle. Sweet Bonanza da öyle. Zeus versus Hades de benim için aynı kefede diyebilirim. Direkt olarak iki taneyle başlıyor. sekiz x buradan. altı x de buradan. iki yüksek. Zaten çarpanı aldı. Selamünaleyküm, aleykümselam. Şimdi bir tane daha genelde yeterli oluyor abi. Güzel bir kazanç için. O da çok erken geldi. yedi spin kala diyorsun. Ne diyorsun ya? iki x de buradan. on altı çarpan var şu ana kadar. bin beş yüz altmış sekiz lira. Bet iki lira olduğuna bakmayın. Gerçekten premium sembol attıkça bu oyun çok güzel ödemeler yapabiliyor. Baksana bin dört yüz elli altı lira daha. üç bine çıktı şimdiden. Bir tane daha büyük ihtimalle indirmeyecektir bile diye düşünüyorum ama. Yani kazanç almamak imkansız böyle bir ekran yakaladığında ya. Bir daha bir de White'larla en premium sembolü çizdi. üç bin kırk lira. Yeniden White. bin altı yüz lira. Adam bin x'in üzerinde, üzerinde alıyor neredeyse her spinde baktığın zaman ya. bin yüz altmış sekiz lira. bin x demeyelim de beş yüz x'in üstünde alıyor kesinlikle. bin x değil, iki bin iki liradan farmlıyor, doğru. Okey. on bir bin yirmi iki. Bir de son spin. Buradan da ufak da olsa bir kazanç. beş yüz doksan iki lira. on bir bin altı yüz on altı lirayla uğurluyoruz. Ee, Mustafa arkadaşımızı da tebrik ediyoruz bu kazancından dolayı. Geçiyoruz sıradaki ve son replay'imize.
Bugün Hot Fiesta'ya ikinci kez uğruyoruz bu arada. Hakan Duman arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Uzun zamandan beri Telegram kanalında kendisi. Bakalım kendisi nasıl bir kazanç sağlamış. Yine bir yirmi beşten izleyeceğiz. Aynı şekilde ikinci oyunumuz da bir yirmi beştendi. Bak full artı üç atacak kesin şimdi. Oyun kafa yiyor ara sıra böyle. Vallahi oyun kafayı yiyor. Ben bu oyuna anlam veremiyorum. Çok denedim bu oyunu ama. Veya beğenemedim ya. Bilmiyorum. Benim oynayacağım bir oyun tarzında değil sanırım. Çok fazla geziyor. Free spin'i çok uzun sürüyor. Çok oynarken bana keyif vermiyor. Tabii ki şöyle bir ekran yakalasam kesinlikle keyif alırım. Baksana adam iki spinde dört tane beş x yakaladı ya. iki spinde toplamda dört tane beş x yakaladı. Şimdi bu adam max win almasın da ben mi alayım? <laughs> Şimdi bu oyun max win ödemesin de hangi oyun ödesin? <laughs> yüz lira. Bak, buralarda çok düşük artık atacak da birazcık daha beş x'ler biriksin, siz bir de o zaman izleyin. Hı, bir tane daha geldi. Yok mu az daha? yüz yirmi lira. Aa, yirmi spin var gerçi ya. yirmi spin. yirmi spin de atmayacak da ne zaman atacak? on spin değil ki. Full çizdi. üç yüz elli sekiz lira. Hadi çok fazla ödemeyeceğim. Güzel abi. bin x'e şimdiden ulaştık. Azıcık daha çarpan lazım. Biraz daha çarpan lazım. Yetmez. Yeterli değil abi. Yeterli değil. yirmi yedi spin de izle izle bitmiyor ya. Vallahi izle izle bitmiyor. Çok geziyorlar bir de ya. Baksana oyun içerisinde. Şey yapıyor. Ha buradayım, ha şuradayım, ha oradayım. Ha, beş x daha. İki tane daha atsam burası tamam ya.
Dediğim gibi hepinizi Telegram kanalına bekliyorum. İçeride gerçekten çok hoş sohbet muhabbet dönüyor. Sizleri de aramızda görmekten büyük keyif ve mutluluk duyarız. Çıkın çıkın gelin abi. Sizlerin de bu tarz max win'i vardır, rekor kazanç videosu vardır. Bizlere Telegram kanalından göndermeyi unutmayın ki bu seriyi devam ettirebilelim. Ayrıyeten ikinci kanalı açacağız büyük ihtimalle sizden gelenler için de. Lütfen onu da ilerleyen zamanlarda takip etmeyi unutmayın. Telegram kanalından kesinlikle zaten paylaşıyor olurum ben de. Ya beni desteklemek için iki tane daha beş x geldi. Artık zaten max win gelmemesi çok zor bir ihtimal. Ee, beni desteklemek için lütfen videolara beğeni, like, yorum atmayı lütfen unutmayın. Benim için en önemli durum şu an için bu. sekiz yüz altmış dört lira daha. Yoksa abi e, ne yazık ki YouTube bizi sevmiyor, beğenmiyor. Orada birazcık aksaklık yaşayabiliyoruz. Sizlerin desteklerinize her zaman için fazlasıyla ihtiyacım var. Güzel ekran, güzel ekran, güzel ekran. Max Win de zaten burada geliyor. Tebrik ediyorum Hakan Duman arkadaşımızı. Dediğim gibi videoların altına like ve yorum atmayı, beğeni atmayı yani unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için, kendinizi izlediğiniz için ayrı teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizlerin de bu tarz Max Win rekor kazanç videoları varsa bizlere Telegram kanalından göndermeyi unutmayın. Oynadığım önerdiğim sitenin linklerini aşağı yorumlar kısmına sabitliyorum. Dilerseniz sizler de gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Her zaman doğrudan güncel adreslere yönlendirirsiniz. Unutmayın. Görüşmek üzere tekrardan. Bay bay.